Demişti ki bak ben de size rasyonalizasyon anlatacağım ama ne demek rasyonalizasyon? Yani verimliliği arttırmak ne demek? Bak şu demektir demişti, bir misal vermişti. Bir dilenci şurada dileniyor. Halbuki orada stadyum var. Halk oraya toplanmış. Bu boş sokağın köşesinde oturacağına oradan mendilini toplar da stadyumun önüne sererse işte bu rasyonel akıllık yapmış, o daha çok para kazanır. Rasyonalizasyon budur. Şurada durma, buraya git. Açık bir misalle tarif ederek konuşmasına başlamıştı tam kırk sene evvel. Şimdi bak ben size kırk sene sonra geldim. Adil düzen nedir? Bunu anlatmak istiyorum değil mi? Bak adil düzen şudur. Bunu Almanya'da bu Temmuz ayında on beş Alman profesöre anlattık. Bütün bunları anlattıktan sonra bak adil düzen şudur. Burası Berlin, Bonn'a koşu yapacağız. Sizin bugünkü kapitalist Yahudi düzeniniz koşacak adama diyor ki arkadaş kim Bonn'a koşarsa beş milyon mark vereceğim. Ama şartım şu, koşu kulvarına girmek için önce iki milyon markı yatıracaksın. Sonra her elli kilometrede bir kere turnikeden para vereceksin. Şu kadar para, şu kadar, şu kadar para. Yol boyunca üç milyon mark, bir milyon mark da yolda vereceksin. Gittiğin zaman beş milyon mark alacaksın. Sizin bugünkü düzeniniz böyle bir düzen. Bak biz geldik sizin karşınıza, diyoruz ki aynı koşuyu biz yaptıracağız. Ama bizim şartımız ne? Baştan hiç para yatırmayacaksın. Yolda koşarken de hiçbir para vermeyeceksin. Koştuğun zaman yalnız beş milyon değil, iki milyon senin hakkın neyse onu vereceğiz. Kim daha rahat koşar? Ve sonra siz koşan adamın ayağına iki tane de büyük şey bağlıyorsunuz. Küre, bu pranga küresi. Biri vergi, biri faiz. Koşması mümkün değil. Adım başına faiz, adım başına vergi. Bunu bilhassa her iki odanın başkanı kardeşimize ithaf ediyorum bu benzetmeyi. Bak bugünkü düzen, böyle bir düzen. Arsa alacaksın para, şirket kuracaksın para. Para, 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 para. Ne bu ya? Adım başına vergi. Daha üretim üretim yok. Kar etmediğin halde vergi. Bu nasıl düzen ya? Bu nasıl düzen? Adil düzen ne? Hiçbirisi yok artık. Yap yapabildiğin kadar. Bitir üretimini. Ne vergi ne faiz. Bitirdin mi? Ben de senin üretimine yardım edeceğim. Yardım ettiğim kadar da payımı alacağım. Üretim bittikten sonra. Ne güzel bir şey tarif ediyorum. Nasıl olacak bu iş? Bir yandan odalarımız, bir yandan işçi sendikalarımız, bir yandan hepimiz. Biz illa adil düzen istiyoruz diye ter ter tepineceğiz.
Yoksa bu düzenin içerisinde nefes alamayız. Biz altı milyar insanın saadeti için bunları anlatıyoruz. Sadece Türkiye'deki altmış milyonun değil. altı milyar insan bugün bu dünya siyonizminin, bu kapitalizmin faiz ve vergisiyle bozuluyor. İşsiz kalıyor, aç kalıyor ve kanı emiliyor. Hak ve batıl mücadelesi böyle oluyor. Siyonizm batıldır. Bütün insanların kanını emeceğim diyor. Biz de elhamdülillah hakkın hizmetkarlarıyız. Biz de herkese hakkı verilecek diyoruz. Cenab-ı Allah bu nimetleri vermiş. Herkes çalışacak, herkes üretecek, herkes daha çok zengin. Bugün kazandın on misli kazanacak. Bu imkan var. İşte bu konferansta ben bunu size açıklamaya çalıştım. Bu gerçeklere inanacağız, el birliğiyle çalışacağız. Futbol takımı tutarmış gibi bu faizci, bu batıl partileri desteklemeyeceğiz. Bütün bu anlattıklarımdan sonra şimdi Kayseri'nin nasıl bir şeref taşıdığını tarif edebildim mi? İşte siz bütün dünyadaki altı milyar insana bu yedi sıfır bayrağıyla ışık tuttunuz, işaret verdiniz. Ne büyük şeref! Ne büyük şeref! Burası şimdi adil düzenin, milli görüşün, hakkı hakim kılmanın bayrağını taşıyor. Bundan büyük şeref olmaz. Allah hepinizden razı olsun. Daha büyük şerefler versin. Şu mübarek Ramazan ayının yüzü su hürmetine bütün Kayserili kardeşlerimize, bütün milletimize, bütün Müslümanlara ve bütün insanlığa saadet ve selamet versin. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Yarınki mitingde buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm.